Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. El vataniyat, yani vatanla ilgili şiirler. Tebğûnel istiklale, siz istiklal talep ediyorsunuz. Tilke tarikuhu, işte istiklalin yolu. Ve lekad ahaztumu bit-tariki, siz istiklal yolunu tuttunuz. Feyemmimu, maksada yönelin. Yemmimu kastedin, yönelin. Ve huvel cihadu, işte o istiklalin yolu cihattır. Hamiyetun ceşşametun, o cihat bir hamiyettir ve çok külfet getiren bir hamiyettir. Ma in tehâfu mine'r-reda ev tahcumu. Helaktan da korkmaz. Reda helak. Ev tahcumu ve ondan imtina da etmez. Hacim imtina etme. Evet. İlel bilâdi şakîkati. Diyor, güzel şey. Kardeş ülkelere. Şakik neydi?
Üç kardeş.
Ha, öz kardeş. Evet. Ahdun alel eyyâmi ellâ tuhzemu. Zamanın bir ahdidir ki sizin hezimete uğramamanız.
Şeyin bu üvey kardeşinin ayrı bir adı var mı?
Yok.
Ahmet.
Ahihu min ebihi ve min ummihi.
Ama gayri şakik mi?
Yok. Min ebihi ve min ummihi diyorlar. Ama öbürüne sınıfda kullanılır.
Veya ahun lil ebi diyor.
Ahun li ebin de olabilir.
Diye
Aynıdır yani. Ahun min ebihi ve li ebihi. Ve li ebihi. Evet. Ahdun alel eyyami. Zamanın bir ahdidir ki ellâ tuhzemu, sizin hezimete uğramamanız. Çünkü fennasru yenbutu haythu yuhrâkud demu. Çünkü kanın döküldüğü yerde yardım nasıl Allah'ın nasratı yeşerir. Yenbutu yeşerme. Fi haythu ta'tabitu dimâ'u. Evet. Feeykinu diyor. Fi haythu ta'tabitu dimâ'u. Evet.
Kanların aktığı yerde feaykinu, yakinen bilin ki yani <clears throat> nasıl bu haythu ta'tabitu dima'u haythu yuraqu demunun den bedeldir. Yani kanın akıtıldığı yerde yardım vardır. Öyleyse feaykinu, yakinen bilin ki, inanın ki en sevfe tahyev biddimai ve ta'azzumu. Siz akıttığınız şehit kanlarıyla hayat bulacaksınız ve yüceleceksiniz. Tebğûne istiklâle. Siz bağımsızlık talep ediyorsunuz. Tilke tariku. İşte bağımsızlığın yolu bu. Yani cihad etmek. Ve lekad ahadtum bit-tariqi. Siz yolu tuttunuz. Feyemmimu. Öyleyse hedefinize doğru yönelin. Ve huvel cihadu. İşte o da nedir? O istiklal yolu cihattır. <coughs> Yani Allah yolunda cihad etmektir. Tabi bugün bu özellikle Batı'nın sanayi devriminden sonra yer küresine ihraç ettiği bu ulus devlet mantığı maalesef öyle yapmış ki ulusçuluğu, vatancılığı bir haşa şerik, haşa Allah'ın ortağı gibi getirmiş. Ondan sonra bu manada çok abartılı bir şekilde vatancılık şey yapılıyor, kutsanıyor. Bir Müslüman için bu doğrusu uygun değil. Yani bir Müslümanın her şeyi İslam'dır. Yani onun cihadı da, mücahedesi de, şehadeti de İslam içindir. Çünkü biliyorsunuz Efendimiz'e şehit kimdir diye sorulduğunda men qatele li fi sebilillahi litekune kelimetullahi hiyel ulya. Allah kelimesinin yücelmesi için yapılan mücadele cihattır ve o yolda olan ölüm şehadettir. Yani bunu çok iyi bilmek lazım. Yani Müslümanlar maalesef birçok konuda Batı'nın tuzağına düştükleri gibi bu konuda da. Halbuki Allah'ın dinini yüceltmek bizim için âli, yüce bir hedef olarak yetiyor. O her şeyin yerini tutuyor. Ama bugün maalesef insanlar böyle o İslam'ın o yüce hedefinden saptırılması, insanların saptırılması, insanların o İslam gücü hedefinin kafalarından silmeleri için bunun yerine yok efendim bayrak, yok efendim vatan, yok bilmem efendim ırk, bunlar konuluyor. Bunlar hakikaten Müslüman için çok çok sıkıntılı ve tevhidi bozan hususlardır. Ha yani bu şu anlama gelmiyor. Yani vatanı herkes elbette büyüdüğü yeri sever. Bu bir fıtrat meselesidir. Memleketini sever. Ama hiçbir zaman vatan, memleket, bayrak, bilmem ırk veya bilmem artık neyse aklınıza ne geliyorsa bu hiçbir zaman o kelimetullah'ın önüne, İslam'ın önüne geçirilmemesi lazım. İşte bugün Müslümanların düştüğü en büyük handikap budur. Mesela bakıyorsunuz örneğin Arap aleminde 22 tane ülke var. Hepsi de dinleri bir Müslüman, dilleri de bir Arap, ırkları da bir Arap ırkı, coğrafyaları da bir, neredeyse çoğunu. Ama bu diyor Suriyeli diyor, ben Suriye benim vatanımdır. Suriye için ölürüm. Öbürü diyor Irak için ölürüm. Öbürü bilmem için. Ve aslında bu o yüce, yüce hedeften insanları koparmaktır. Tabi Batı bunu çok kurnazca yaptı. O ulusçuluğu geliştirmekle. Çünkü Batı'nın bütün derdi Müslümanların o muazzam o toplumu adeta dinamize eden o yüce kavramları yok etmek ve yerine bazı suni yapay kavramları yerleştirmek. Müslümanın normalde tarih boyunca tek mücadelesi İslam içindir. Yani kelimetullah. Zaten İslam'ı siz İslam için mücadele ettiğinizde zaten vatanınız da korunmuş oluyor. Vatan, yani İslam için mücadele edince vatan gitmiyor ki. Zaten vatan, hatta bu manada İslam'ın hassasiyeti daha büyüktür. Mesela biliyorsunuz Şafilere göre bir yer fethedildiğinde, İslam diyarı olduğunda o kıyamete kadar İslam diyarıdır ve şayet kafirler tarafından işgal edilirse Müslümanların seferberlik ilan ederek onu kurtarmaları gerekir. Yani dolayısıyla yani İslam'ın izzetiyle, yüceliğiyle zaten vatan korunmuş oluyor. Zaten onda yani eğer bir simge <clears throat> icap ediyorsa bayrak, o da korunmuş oluyor. Ve dolayısıyla bunları, bayrak sevgisini, vatan sevgisini, Kur'an, İslam sevgisi önüne geçirmek tamamen Batı'nın bize bir tuzağıdır. Bu tuzağa düşmemek lazım. Ama ne yazık ki dindarlar herkesten daha fazla bu tuzağa düşüyorlar. Halbuki bu çok şeytani bir tuzaktır. Yani başka ifade bulamıyorum. Yani ve tekrar söylüyorum. Yani bu şu demek değil. Yani vatanımızı bırakıp başkası. Hayır. Yani tekrar söylüyorum. Zaten İslam'ın izzeti korunduğunda, İslam'ın zaferi elde edildiğinde zaten vatan da korunmuş oluyor. Vatanı en iyi korunan da, koruyan da İslami cihattır. Yani dolayısıyla bizim bu tuzağa düşmememiz lazım. Yani bir yerde bir mücadeleye, bir mücahedeye geçtiğimizde, giriştiğimizde mutlaka onun niyetimizde İslam'ın olması lazım. İslam'ın, Müslümanların korunması lazım ki bizim Allah nezdinde mücadelemizin, mücahedemizin boşa çıkmaması ve onun için bir sevap, bir rıza ilahi kazanmış olmamız için.
Bizim vatan dediğimiz kavram nedir mesela? Bunun sınırlarını kim belirliyor? Mesela şu an Batı'nın bize çizdiği bir vatan var veya Afrika'da ülkelerinde, İslam ülkelerinde tamamının sınırlarını onlar çizmiş.
Tabii.
Yani onların çizdiği sınıra göre mi benim vatanım belli olacak?
Yok. Bizim vatanımız Muhammed İkbal'ın dediği gibi ta Çin sınırından ta Marrakş'a kadar. Hepsi bizim vatanımızdır. Müslümanlar olarak. Yani bütün yer kürede nerede bir Müslüman varsa orası Müslümanların vatanıdır. Senegal'de bizim vatanımızdır. Kırgızistan'da bizim vatanımızdır. Türkiye'de bizim vatanımızdır. Suriye'de, Irak'ta hepsi bizim vatanımızdır. Hani İkbal diyor ya, El-Hindu lena, ve şarku lena, vel garbu lena, vel kullu lena vatana. Hepsi bizim vatanımızdır. Yani aslında bu çok yüksek bir idealdir.
Ve bir Müslüman milletlerin üstünlüğü için bu bütün ideallerin üstünde olan bir idealdir. İslam'ın yüceliği, İslam'ın izzeti. Çünkü o İslam'ın yüceliği ve izzeti vatanınızı da korur, ırkınızı da korur, bayrağınızı da korur, hepsini korur. Ama siz vatancılık yaptığınızda bir kere öbür Müslümanlardan kendinizi ayırıyorsunuz. O Müslümanlar kardeşiniz olmaktan çıkıyor. Ve onun için bakıyorsunuz ki aynı vatanı paylaşanlar birbiriyle kavga ediyor. Kürt Türk'le, Türk Kürt'le, Türk Arap'la, Arap Türk'le. Ondan sonra mesela sizin memleketinizde Özbek Kırgız'la, Kırgız Özbek'le. Halbuki vatan hepsinindir. Vay efendim bu bir Kırgızlar diyor bu bizim vatanımızdır. Haydi Özbekleri yok edelim. Ya bu tamamen şeytani bir tuzaktır. Ve mesela çok büyük fecaat yaşadılar. Hangi tarihti bilmiyorum. 2010'da binlerce insan yakıldı ya. Yani Kırgızlar tarafından Özbek, binlerce Özbek yakıldı. Yani böyle bir şey olur mu? Ya dolayısıyla bugün biz insanlara İslam'ın, yani bir Müslüman için tek hedef İlâ-i kelimetullah olması. İslam'ın izzeti, İslam'ın yüceliği olması ve ümmetin birliği. Yani ümmet birliği o kadar muazzam bir insani projedir ki, yani doğrusu Batılılar aslında bunun farkındalar. O ümmetin bu Müslümanları birlikte tutma, ayakta tutma, aziz kılma, mansur kılma noktasında ne kadar büyük bir proje olduğunun farkındaydılar. Onun için bu ulusçuluğu içimize, ırkçılığı, kavmiyetçiliği bir fitne olarak içimize soktular. Ve ne yazık ki de başarılı oldular. Evet. İnnel hulûde limen yatîku müyesserun. Hulud yani ya daimi olmak, limen yatiku güç getirene, yani limen yatikul cihada, cihada güç getirene daimi, ebedi diyorlar ki kalmak müyesserun, kolaydır. فَلْيَمْضِ طُلَّابُ الْخُلُودِ وَيُقْدِمُ. Öyleyse ebedi olmak isteyenler ne yapsınlar? Cihada geçsinler ve onlar öne çıksınlar. Vatanun yuqassamu liddahili hediyeten fe'alâ mâ yahcumu ba'de hâzâ muhcim.
O vatan ki dehil dışarıdan gelen yabancıya hediye olarak taksim ediliyorsa maazallah fealama, o zaman neyin üzerine yahcumu ba'de hâzâ muhcimun, yani imtina eden neyin üzerinde imtina edecek? Yani vatanınız gittikten sonra neyiniz kalır? Ama dediğim gibi biz Müslümanlar olarak bizim vatanımız bütün İslam ümmetinin yaşadığıdır. Ve doğrudur. Yani biz Müslümanlar olarak eğer bizim elimizde alınırsa artık bizim cihattan kaçınmamız gerektirecek bir şey kalmaz. Evet. Eşşarku ya leşşarkı tilke dimâuhu. İşte şark, vah şarkın haline, işte kanlarını akan kanlarını görüyorsunuz. Vel garbu ya lel garbi yudrihi demu. Batı ve vah batının haline de yudrihi demu. Orada da akıtılan kan batıyı ne yapıyor? Zarara sokuyor. Eşşerku veyhaşşerkı keyfe tekahhamu hurumatihil kubra ve keyfe teheccemu. Şark, şarka rahmet olsun, yani doğu, nasıl keyfe tekahhamu, nasıl sokuldular batılılar, hurumatihil kubra, onun büyük saygın yerlerine hürmet edilen, saygı gösterilmesi gereken yerlerine nasıl girdiler? Ve keyfe teheccemu, ve Müslümanların üzerine nasıl ne yaptılar? Hücum ettiler.
Veyha rahmet
Veya biz dedik bu cümle, kelam içerisinde kullanılan bir taltif ifadesidir.
Veyha.
Veil de sitem ifadesi, veyha taltif ifadesi. Veyha işte biz onu çevirince ona rahmet olsun diyoruz. Evet. Peki burada benim nüshamda bu yok. Ne var orada?
Silmiş.
Orada da mı yok?
Ben açıkçası silmiş.
Yok burada. Zaten burada duralım, sayfamız bitti ama <clears throat> bu gelecek satırın ilk cümlesi mi, ilk kelimesi mi görünmüyor. Peki değerli arkadaşlar, hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.